Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Önce şu kötü bir huyumuz var. Toplum olarak var, hepimizin değil ama toplum olarak genelde var. Nedir bu kötü huyumuz? Bedbiniz, kötümseriz. Evet. Olaylara daima bardağın boş olan tarafından bakıyoruz. Genelde böyleyiz. Battık, bittik, mahvolduk, perişan olduk. Bir daha kurtulamayız abi. Bunlar rejimi de değiştirdiler. Laiklik gitti, bitti falan. Bakınız. Bütün bunların hepsi birer tehlike olabilir. İnsan hayatı, devlet hayatları bunlar zaten normal şartlarda tehlike demektir. Hangimiz tehlikesiz bir hayat yaşamayı bekledik bugüne kadar? Evet, tehlike oluyor. En güvenli ülkelerde bile tehlikeler oluyor insan hayatlarında. Ama battık bittik diye baktığımız zaman olaya, o zaman geriye umut da kalmıyor. Umudun kalmadığı yerde yaşamanın anlamı da kalmıyor. Oysa bizi dik tutacak olan şey, bizi başarıya götürecek olan şey, bizi içinde bulunduğumuz bu ataletten, hatta bu krizden kurtaracak olan şey, umutlu olabilmek. Namık Kemal Osmanlı İmparatorluğu'nun en berbat dönemlerinde bulunur kurtaran bahtı kara maderini demişti. Kimdi bahtı kara maderi olan? Annesi, anası, vatan yani. Vatanın kara bahtlı annesini, bu bahtsız, talihsiz, şanssız anayı kurtaracak bulunur demişti. Bulundu. Bulundu. Namık Kemal'den sonra bir başka Kemal geldi. Namık Kemal umutluydu. Mustafa Kemal umutları gerçeğe dönüştürdü. O günün şartlarında, o dönemin şartlarında Mustafa Kemal gibi birisi şarttı. Mustafa Kemal olmasaydı o günün şartlarında bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti yoktu. Biz Avrupalı devletlerin Sevr sınırlarının içine tıkıştırdığı, yani bugün AKP'nin kalesi olarak bilinen o güzel illerimize sıkıştırdığı ama çorak illerimize sıkıştırdığı küçücük bir İslam devleti olarak yolumuza devam edecektik. Evet, öyle olacaktı. Yani İstanbul'da Ayasofya Müzesi'ni bırakın camiye çevirmeyi, keşke bizim olsaydı da müze yapsaydık diyecek noktada olacaktık büyük ihtimalle. Mustafa Kemal büyük liderlik karizmasını ve yeteneklerini, cesaretini, aklını gösterdi. Mükemmel bir savaştan sonra, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bize bu güzel ülkeyi, bu güzel toprakları, bu mükemmel devleti emanet etti. Emanetini hıyanet ettik mi? Ettik. Evet. Halen ediyor muyuz? Evet, halen ediyoruz. Ama bunlar sonuç hepsi. Bütün bunların hepsi sonuç. Şu anda Türkiye ekonomisinin krizde olması sonuç.
Neden olur bu sonuçlar? Sebeplerden. Biz sebepleri ortadan kaldıramıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisinin krizde olmasının temel sebebi ne? Recep Tayyip Erdoğan. Ay bunu Erdoğan'a kabul ettiremeyiz. Bu çok doğaldır. Bakın bu bütün insanlarda vardır. İnsanlar nedense kendi kusurlarını, kendi günahlarını, kendi suçlarını kabul etmezler. Her cuma basının karşısına çıkıp, her cuma günü, tabii önce cuma namazını ve öğle namazını eda edip dualar okuduktan sonra basının karşısına çıkan AKP Genel Merkezi aslında belli ki inançlı birisi. Oysa yaptıkları, ülkeyi yönetirken uyguladıkları İslam dininin emrettikleri kuralların neredeyse hiçbirisine uymuyor. Ama o doğru yaptığını zannediyor. Çok örnek verdim daha önce, çok. Ama canlarım vereceğim. Kimileri benim bu tekrarlarımdan dolayı beni aşağılıyorlar. Hayır, bırakıyorum, kaldırmıyorum yorumlarını. Ne yapabilirim? Onların da düşüncesi öyle. Tekrarlayacağım, bıkmadan tekrarlayacağım. Amerika Birleşik Devletleri'nde çifte tabancalı Crowley diye bir gangster vardı. Gözünü kırpmadan adam öldürüyordu bu Crowley. Mesela cezaevinden nasıl olmuşsa çıkmış bir gün sevgilisiyle beraber bir evde olduğu öğrenildi ve bulunduğu evde kıstırıldı. Adeta kuşatıldı. Sonra bir polis müdürü, polis şefi ya da kendisini teslim almak için odaya girdiğinde polis müdürünü öldürdü. Yanında sevgilisi de vardı. Sevgilisine sarıldı. Ağlamaya başladı. Neden biliyor musunuz? Ben çok iyi bir insanım. Bu polis bana kendisini öldürttü diye. Öyleydi. O iyi şey yaptığını zannediyordu. Aynı Crowley bir başka polisi, trafik polisini öldürdü yine. Neden? Sevgilisinin yanında kendisinden ehliyet ruhsat istemiş diye. Sonra da polisin başına oturup ağladı. Ben çok iyi bir insanım. Yine verdiğim bir başka örnek. Çok genç kuşak hatırlamaz ama benim yaşımdakiler hatırlayacaklardır. Çocukluklarında bile olsa hatırlayacaklardır. Çünkü o dönemin medyasının en önemli gündem maddesiydi. İsmi lazım değil. Lakabı Dinar canavarıydı. 9 kişiyi öldürmüştü bir aileden. 9 kişiyi. Karakolda teslim alındığında karakoldaki polislere ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatıyordu. Bütün suçun, günahın kendisine, kendilerini öldürttüren maktullerde olduğunu anlatıyordu gözyaşlarıyla. İyi bir insandı o. O öyle görüyordu kendisini. Bakın siyasetçilerin de en kötü huyudur bu. Siyasetçiler çok berbat işler yaptıkları halde çok iyi işler yaptıklarını zannederler canlarım. Ne yazık ki böyle. Ama biz şunu bileceğiz. Türkiye umutlar ülkesidir.
Ve genelde kendime pay çıkarmak için söylemiyorum. Benim düşünce sistemimin bana göre doğru bir sistem olduğundan eminim. Bana göre doğru. Mesela bakınız, bütün köprüleri, möprüleri, alt üst geçitleri ben başka türlü tartışıyorum. Ana muhalefet partisi ve diğerleri başka türlü tartışıyorlar. Ben o yapılanların hiçbirisine karşı değilim. Bunu da yıllardır söylüyorum. Ama yöntemine karşıyım. Yönteme karşıyım. Çünkü liberal ekonomilerde gelir garantisi verilmez. Merkez Bankası döviz rezervi. Ben döviz rezervinin ekside olmasına da karşı değilim. Neye karşı olduğumu anlatıyorum. Şeffaf değil. Hükümet, Türkiye Cumhurbaşkanı bize bunları en az 2 sene önce söylemeliydi, anlatmalıydı. Şeffaf değilseniz günümüzde size kimse güvenmez. Günümüz dünyası öngörülebilirlerin yaşayacağı, öngörülebilir olanların hayatta kalacağı bir dünya. Öngörülemezseniz sizinle dost da olmaz kimse, sizinle ilişkide kurmaz. Eğer iş insanıysanız sizinle ticaret de yapmaz. Profesyonel yöneticiyseniz yahut da profesyonel çalışansanız, beyaz yakalıysanız mavi yakalıysanız fark etmez. Eğer amirleriniz, eğer patronlarınız sizi öngörülebilir olarak tanımlamıyorlarsa, ya bu adamın ne zaman ne yapacağı belli olmaz diyorlarsa sizinle çalışmazlar. Günümüz dünyasının en belirgin özelliği şeffaf olmaktır. Erdoğan şeffaf değil. Artık günümüzde devletlerin burasından bakıp öbür tarafını göreceksiniz. Hem şirketleriniz borsada kote edilecek, yani hisse senetleri alınıp satılacak. Hem Merkez Bankanız aracılığıyla dünyanın bir pek çok finansal kuruluşundan borç isteyeceksiniz, borç alacaksınız. Sonra da Merkez Bankası'nın rakamlarını saklayacaksınız. Bunu dünyanın hiçbir aklı başında ülkesi kabul edemez. Biz zaten bu nedenle buradayız. Ben döviz rezervlerimiz eksi. Ne yapayım eksi ise? Ne yapalım? Derim, geçerim. Benim 100 bin lira borcum var. Bankada da 100 bin liram var, hep yatıyor, sürekli yatıyor. Bakın borçtan bahsediyorum, tüketimden bahsetmiyorum. Eğer benim 100 bin lira borcum var, evime, barkıma, ocağıma haciz gelecek, itibarımı zedeleyeceklerse o bankadaki 100 bin liranın bana faydası ne ya? Satarım gider. Yani kullanırım gider, öderim borcumu. Ben devletin o 130 milyar doları nereye harcadığını merak ettiğim için hesap soruyorum. Yurttaş olarak hesap soruyorum. Yani ana muhalefet partisi ya da diğer partiler bunları sanki çalmışlar gibi yapınca olmuyor. Kabul edelim, bunu olmuyor.
Benim ağzımdan bir kere bile bu parayı çaldılar lafını duyamazsınız. İma bile etmedim ama şeffaf değiller. Bakınız dün bir günde değil mi dolar 7.44'e kadar çıktı. Bugün biraz gene 7.40'ın altına düştü. Bütün bunların sebebini iktisatçılar, piyasacılar yahut da Amerika Birleşik Devletleri tahvilleri birden sert yükseliş yaşadı. Olabilir. Olabilir ama ne kadar olabilir? Esas gerekçe ne? Esas gerekçe Recep Tayyip Erdoğan'a duyulmayan güven. İki defa eski bakanını, damadını, halen damadı, eski bakanını övdü. Yanlışlarını başarıymış gibi gösterdi. Ürktü piyasalar, ürktü. Para sahipleri nazlıdır, korkaktır. Mal canın yongasıdır. Ama ülkemizde, halkın genelinde para yok. Para olmadığı için halkımız haklı olarak pencerelerini böyle açıp da bakamıyorlar. Onların baktıkları pencere farklı bir pencere canlarım. Ama artık şunu hep beraber kabul edelim. Ne olursunuz lütfen. Karizmatik lider dönemi Mustafa Kemal Atatürk'le beraber Türkiye için bitti. Karizmatik lidere ihtiyacımız yok. Karizmatik lider Türkiye'nin başının belasıdır. Türkiye'nin artık organizatör genel başkana ihtiyacı var. Organizatör genel başkan. Ben onu anlayamıyorum. İşte Kemal Kılıçdaroğlu gitti de şu geldi de bu geldi de falan. Abi tamam. Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi parti lideri olarak benim penceremden baktığımda Tayyip Erdoğan'dan, Devlet Bahçeli'den bir farkı yok. Hatta Meral Akşener bile zaman zaman çok fazla parti içinde despot gibi görünüyor. Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına Atatürk'ü kabirden çıkarmak mümkün olsa inanın bu delege Atatürk'e bile oy vermez. Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçer. Neden? Türkiye'de zihniyet bu. Türkiye'de particilik bu. Erbakan'ı çıkarın kabirden, koyun Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına rakip olarak, Erdoğan belki bir tane tek bir tane oy alamaz. Recep Bey alır bütün oyları. Aynı şey Bahçeli için geçerli. Yine de işlerinde demokratik olmaya en yakını Meral Akşener. Parti içi demokrasinin olmadığı bir ülkede parti içinde demokrasiyi sağlayamayan liderler ülke içi demokrasiyi sağlayabilirler mi? Mümkün değil. Parti içinde demokrasi niye yok? Partiye hakim olmak için. O ufacık partiye, bir ülkenin binde biri olabilen bir partiye hakim olmak için özgürlükleri kısan bir siyasi parti lideri devleti yönetirken neler yapmaz ya işte yapıyor. Erdoğan örneği. Erdoğan örnek karşımızda.
Canlarım, Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir iktisadi ve dış politik sorunu yok. Türkiye'nin geleceği çok parlak. Bakın az parlak değil. Türkiye'nin sorunu çok parlak. Şu anda bir tek şey var kabul etmemiz gereken. Türkiye'yi bu duruma düşüren şey karizmatik lider sevdası. Abi kodumu oturtuyormuş. Abi kodumu oturtmasın abi. Güldü mü oturtsun. O gülünce herkes ya ne güzel gülüyor. Ne güzel, ne kadar kolay uzlaşılıyor bu insanla. E canım biz de bir şeyler verelim. Abi bağırırsanız çağırırsanız, kendimden örnek vereyim. Birisi bana bağıracak, çağıracak, elini kolunu kaldıracak. Bana hiçbir şeyi yaptıramaz. Ancak canımı alır. Eğer canımı almasın bana bir faydası varsa buyursun alsın. Ama birisi bana sevgiyle, dostça, arkadaşça yaklaşırsa ve bir şeyi paylaşmamız gerektiğine beni ikna ederse çok kolay ikna olurum. Neden? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Canlarım biz tatlı dil, bırakın yılanı deliğinden çıkarmayı, o kadar zehirli ki dilimiz, siyaset dilimiz o kadar zehirli ki sade içeride değil, dışarıdaki bütün uluslararası camialarda da dili zehirli olan siyasetçilerimiz, politik liderlerimiz var. Ya bize yüzü gülen, tatlı dilli, güler yüzlü, ben benim diyen, ben kodumu oturturum diyen liderler değil. Bize organizatör genel başkanlar lazım yahu. Organizatör. Onun için ben İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlarını, İzmir Belediye Başkanlarını, Adana Belediye Başkanlarını, değil mi? Mersin. Bu belediye başkanlarını överken Antalya, Hatay, bunlar bakın hepsi Millet İttifakı Belediye Başkanları. Bana hiçbirisinin öfkesini gösteremezsiniz. Ya neler yapıyor ya Erdoğan ve AKP'liler İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a neler yapıyorlar, neler. Yani taş olsa çatlar. Ama istiflerini bile bozmuyorlar. Sonuç, kamuoyu araştırmaları yapıldığında bütün bu baskılara rağmen hem İmamoğlu'nun hem Mansur Yavaş'ın oyları 2019 yerel seçimlerinin çok daha üzerinde. Ya bunu mevcut liderlere, hadi ben anlatamıyorum ya, birileri anlatsınlar ya. Ya Recep Tayyip Erdoğan öncelikle iletişim danışmanından derhal kurtulmalı. Yüzü gülen, tatlı dilli, gülümseyen, gülmeyi bilen, insanlarla Recep Tayyip Erdoğan'la duvar ören değil, duvarları yıkan bir iletişim danışmanı lazım Erdoğan'a. Erdoğan'ın konuşmalarını yazan birileri artık bu kavgaları körüklememeli. Erdoğan'ın önüne vizyon koymalı. Neler yapacak? Neler? Yok, Mars falan değil. Ne işimiz var Mars'ta ya bizim?
Erdoğan'ın yapması gereken bu ülkenin üretimini, yatırımlarını, istihdamını nasıl arttıracak? Mantıklı bir şekilde bunları anlatmak. Türkiye'yi nasıl bir hukuk devleti haline getirecek? Nasıl güvenilir bir ülke olacağız? Bütün müttefiklerimizle uluslararası ilişkilerde nasıl avuçlarımızı açıp da gideceğiz? Erdoğan yumruklar sıkılı gidiyor abi. Ben karşımdan bana yumrukları sıkılı gelen birisini görsem korkarım. Korkarım, selam bile vermem, dönüp giderim. Aman bulaşacak bana derim. Yalan yok. Ama avuçlarını açmış, kollarını açmış biri geliyorsa giderim abi. Niçin gitmeyeyim? Ya canlarım, bırakın ekonomiden korkmayın. Size bakın ekonomiden neden korkmamanız gerektiğini İş Bankası'nın mevcut halen Genel Müdür ve Yönetim Kurulu Başkanı olan sevgili Adnan Bali'nin bir demecinden vereceğim. Demecinden iki paragraf sadece vereceğim. Çok önemli bulduğum için. Bakın Adnan Bali ne diyor? Geçmişte bizi koruyan birçok özelliğimiz vardı. Reytingimizin gerektirdiği risk primlerinden daha düşük risk primimiz vardı. Global krizlerden iskontolu etkileniyorduk. Bütün bunları sağlayan dört şey vardı. Şimdi bakınız, bir durum tespiti yaptı Adnan Bali. Önce ne durumda olduğumuzu anlattı. Battık, bittik, ölüyoruz, gittik, bir daha ayağa kalkamayız, işgal ediliyoruz. Ya yok böyle bir şey ya. Ya Türkiye'yi kimse işgal edemez. Korkmayın ya Allah aşkınıza ya. Lütfen ya. Ya bu kadar mı çürük bir ordumuz var bizim ya? Ya biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz ya. Her şeye rağmen bu ordu çok güçlü bir ordu. Yeter ki sevkü idaresi doğru yapılsın. Ve bakın şimdi Adnan Bali'nin beni rahatlatan konuşmasının diğer bölümü. Çünkü bütün söylediklerinde hemfikirim. Ben de bunları söylüyorum zaten. Böyle. Ama yine bakın ne güzel söylüyor Adnan Bey. Diyor ki mali o dört şey handikapımız. Mali disiplin. Avrupa Birliği tanımlı borç stokunun gayri safi milli hasılaya oranının yönetilebilir olması. 2,5 senedir burada anlatıyorum. Her bağırana çağırana battık bittik diyene biliyorsunuz. Kimileri de kızıyor bana. Olabilir. Hiç kırılmıyorum bana kızanlardan ama ben bunu gerçek olarak söylüyorum. Ve yine devam ediyor Adnan Bey. Tek haneli enflasyon ve sağlam bankacılık sistemi. Şimdi bakınız. Türkiye galiba biz insanlarımızı unutuyoruz. Gençler zaten hiç yaşamadılar. Ama biz 1978'den hatta 77'den belki 76'dan da diyebiliriz. 76'dan 2004 senesine, 2005 senesine kadar yapın hesabınızı, neredeyse 30 sene %100'ün enflasyon üzerinde enflasyonla yaşadık canlarım. %100'ün üzerinde enflasyonla yaşadık.
Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın yüksek faiz, yüksek enflasyondur sebebidir gibi bir saçma sapan, absürt bir talebi olmasaydı ve o Merkez Bankası Başkanı'nı, Murat Uysal'ı ve damadını o yönde yönlendirmeseydi, inanın biz zaten bugün pek çok krizimizi aşmıştık. Nitekim işte harcanan dövizlerin bir kısmının dış borç ödemede kullanıldığını da öğrendik. Yanlış olan ne? Yanlış olan ne madem öyle yapmışlar? Açıklamamaları. Bunu halkla paylaşmamaları. Halkla paylaşmayınca ne oluyor? Halk yanlış bilgileniyor. Bizim bazı arkadaşlarımız da çıkıyor. Orayı şunu verdiler, burayı bunu verdiler, şu kadar bankaya bu gitti bu. O zaman ne diyoruz hep beraber? Eyvah, paralarımızı çaldılar. Neden? Paralar bizim. Biz milletiz çünkü. Ya korkmayın ya. Hiç sakın korkmayın, merak etmeyin. Dedi hesap sormayacak mıyız? Hesabı biz sandıkta sorarız. Biz seçmeniz. Başka? Kazanırsınız. Harikulade demokrat hukuk devletine inanmış bir iktidar, bir başkan gelir. O da yargıya müdahale etmez. Yargı hesabını sorar. Canlarım, bizim ihkakı hak yapmak gibi bir hakkımız yok yahu. Biz yurttaşız. Biz oy veririz, iktidar yaparız, oy veririz, düşürürüz. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Ve en son, ne olursunuz birbirimize tahammül edelim. Lütfen birbirimize tahammül etmeyi öğrenelim. Bana sevgiyle dede diyenleriniz bile işlerine gelmeyen bir şey söylediğimde ağzıma tükürüyorsunuz ya kimileriniz. Hepiniz değil. Olmaz. Hayır, bırakıyorum yorumlarınızı. Asla kalsın, ne olacak? Ama çocuklar, güceniyor muyum? İnanın gücenmiyorum da. Ama sizin adınıza üzülüyorum. Bakın, sadece kendinizi, kendi çıkarınızı düşünerek hiçbir yere varamazsınız. Öp beni, öpeyim seni. Sev beni, seveyim seni. Bana yumruk atarsan ben sana iki yumruk atmaya çalışırım. Ya gerek yok ya. Tahammül, tahammül, tahammül. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.